Evet, yaylalardayız. Şimdi kamerayı çeviriyoruz. Bakın ağaçta Yakup abimiz var. Lan Yakup abi. Lan ne diyorsun?
Abi burada kaçak.
Göster bakayım onları.
Bak bak bak. Oh.
Oy senin Allah'ına kurban.
Erik erik.
Erik vallahi erik bak.
Bu cücüm eriyor bak.
Ne eriği?
Cücüm cücüm.
Cücüm eriği topla senin Allah'ına kurban. Yakup abi yaş kaç?
Yaş altmış.
Bak yaş altmış, iş bitmemiş.
Tamam tamam.
<laughs> Çamın doruğunda çam sakızı toplayın Yakup abim benim. Neresi burası? Bahçecik Araklı, Bahçecik yaylasındayız. Trabzon'a bağlı.
Oh.
Nasıl çam sakızı, güzel mi Yakup abi?
Çok şahane, çok şahane abi. Cenab-ı Allah bu vermiş de vermiş.
Ey eline koluna sağlık. Avdan bir el salla bakayım.
Çok şahane bu, çok.
<laughs> Hay Allah'ına kurban.
Bu her hastalığa derdine derman.
Allah'ına kurban, hayırlı günler.
Oh.
Herkese teşekkürler.